Bir eve sığınmış ama bu evde rahat edememişler. Çünkü çok kıskanç bir kedi varmış. Bak kedi var. Aynı senin düşmanın kim? Kedi. Dinliyor musun? Dersi dinle. Kendi aralarında cinsiyet. Bak oku burayı. Oku. Sen de oku. Sen okursan daha iyi anlarsın ama. Hayvanlar memeli ve memesiz hayvanlar. Sen hangi sınıftansın? Memeli mi memesiz mi? Tabii geçen dersi kaçırdın. <laughs> Hemen sıranın altına girme. Bu ders bitecek. Bu ödev bitecek. Üf, evde eğitim diye bizim başımıza kalktılar bunları ya. Biz kurtulmak için çocukları okula gönderiyoruz. Bunları tekrardan eve gönderiyorlar. Neyse. Yavru ördek göç etmekte olan kuğuları görünce kendi kendine ne kadar da güzeller diye düşünmüş. Bak burayı altını çiz, buraya sorarım. Sınavda sorulur, tamam mı? Ne kadar güzeller, unutma. Sen dinliyor musun beni? Yok. Anca dersi kaytarım. Anca dersi kaytarım. 10 dakika var. Dayan. Uzun ve çok zor bir kış geçmiş. Zavallı yavru soğuktan aç. Gel buraya. Gel buraya. Açlıktan nice... Ben sanki çok istiyorum evde eğitim. Saldılar seni başıma. Allah senin cezanı. Biz seni okula niye gönderiyoruz? Eğitim için mi? Senden kurtulmak için. Neyse, hayatta kal. <laughs> Ne oldu? Sıkıldın değil mi? Ben de sıkıldım ama ne yapayım? Evde eğitim böyle bir şey. Ve sonunda bahar gelmiş. Yavru ördek gizlendiği kavuktan çıkıp göl kıyısına gitmiş. Bak burada yazıyor. Çünkü suda kendisine bakan şey çirkin bir ördek değil, bir kuğuymuş. Sen dinliyor musun beni? He? Aç şu kulaklarını da bir dinle. 2 dakika dur. <laughs> Aklın fikrin yemekte ya. Yaban ördeklerinin eğlendiği göl kıyısına düşmüş ve yaban ördekleri onunla alay et... Dinliyor musun? Burayı dinle. Burayı dinle. Aklın fikrin yemekte. Ancak birden silah sesleri duyulmuş. Ne diyor? Evet. Başını yukarı kaldırınca bir kuğu sürüsünün kendisi... Gel buraya. Gel buraya. Dersi kaytarma. Gel buraya. Gel buraya. Sonra ben ne diyeceğim hocaya? Al şunu. Hayvanların birçoğu kendi... Bunlar uçarak geçiyorlar. Ha. Bak saklanma. Hemen sıranın altına girme. Bu ders bitecek. Bu ödev bitecek. Üf, evde eğitim diye bizim başımıza kalktılar bunları ya. Ne diyor burada? Hayvanlar kendi aralarında ikiye ayrılırlar. Bir ormanda yaşayanlar var. Beni dinliyor musun? Bak ormanda, bak dinle ne diyor? Bak bak bunu ben de öğreniyorum. Hayvanlar, evet. Ne diyor? Hayvanlar kendi arasında iki türde ayrılırlar. Ormanda yaşayan hayvanların genellikle, bak dinliyor musun? Ormanda hep aklın fikrin yemekte.
Ormanda yaşayan, bak bunu ben de öğreniyorum. Ha. Ormanda yaşayan hayvanlar genellikle, dinliyor musun? Bak dinle dinle, burayı oku. Hayvanlar memeli ve memesiz olarak ikiye ayrılırlar. Genellikle ormanda yaşayan hayvanlar yabani olur. Evcilleştirilmesi için bir sahibe ihtiyaç. Bak bana benden bahsediyor. <laughs> Sahip ben işte. Sahibe ihtiyaç duyarlar. Gerçi senin ihtiyacın yok ama biz seni aldık. İhtiyaç duyarlar ve damarlarında dolaşan asil kandan, bu ne diyor lan? Bu ne? Bu tarih kitabı ya. Başka bir şey okuyalım.